Hepinize merhabalar. Ben uzman diyetisyen Sümeyra Candan. Kadınların korkulu rüyası olan ödemin giderilmesi için hazırlayacağımız bir çay tarifimizle karşınızdayım. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler limon, rezene. Eğer emziren anneyseniz, birçok tarifi biz emziren anneye öneremiyoruz ama burada emziren annelerin de tüketebileceği bir tarif olduğu için dereotu kullanıyoruz. Eğer emziren anne değilseniz burada ödem çözücü olarak kullanacağımız şey maydanoz. Öncelikle e, bu cam demliklerin bir püf noktası var. Bilenler bilir ama bilmeyenler için hatırlatmak isterim. Bunlarda iki e, bölüm var. Burada alt kısmına daha çok yapraklı olan malzemeleri koyarken ben burada hem dereotunu koyacağım hem maydanozu koyacağım. Eğer emzirme döneminde değilseniz ikisini birlikte koyabilirsiniz. Çünkü emzirme döneminde özellikle maydanozu tavsiye etmiyoruz. Sonrasında içerisine limon dilimlerimi ilave ediyorum ve demliğimin süzgeç kısmını üzerine bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı ya da iki tatlı kaşığı kadar rezene kullanabilirsiniz burada. Sonrasında da üzerine demliği dolduracak kadar sıcak su ilave ediyoruz. Burada cam kısımdan, delikli kısımlarından demliğin diğer kısmı da doluyor. Evet, tam süzülme işlemi gerçekleşsin. Ve kapağını kapatıyoruz. Bu tip bitki çaylarında genellikle beş dakika kadar demlemek yeterli. Hem rengi çok güzel hem de raihası şahane oldu. Bir beş dakika kadar demlendiriyoruz. Evet. Hem lezzetli hem de ödem giderici çayımız hazır. İçine bir tane maydanoz tanesi kaçtı. O da şifası olsun. Afiyet olsun. Gitsin ödemler, yansın yağlar.